Ve başladık Arda'cığım, geliyorum. Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ferhat Gök. dört yıldır Kayen Ticareti inşa ediyorum. E, Green Diamond seviyesindeyim. Geçmişte maaşlı iş tecrübem oldu, başarısız bir iş girişimim oldu. Ve Kayen benim için gerçekten e, bir fırsat oldu. Bu fırsatı doğru yönettiğimi düşünüyorum kendi adıma. İşin doğrularına tutunarak motivasyonum ve enerjimin düştüğü noktada ve hata yaptığım noktada işin doğrularını keşfederek bu noktaya kadar geldik. Ve e, işin doğrularını keşfettiğimiz ve karar aldığımız e, noktaların en önemli adresi kamptı. Birkaç gündür Arda ile konuşuyoruz ve kampa e, ekipteki arkadaşlar gelip gelip gelmeme noktasında kararsız e, bir tutum sergiliyorlar. Bu bizim hiç hoşumuza gitmedi ve şaşırdık ve dedik bununla ilgili acil bir e, video çekmemiz lazım. Ve konumuz kamp olmak üzere bugün sizlerle beraberiz.
Kesinlikle şaşırtıcı. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Arda Çakır, yirmi yedi yaşındayım. Sadece üç sene kadar maaşlı işlerde çalıştım özel sektörde. Maaşlı işlerde hiçbir zaman üst düzeyde çalışmadım. Ticaretle de alakalı hiçbir zaman bir girişimim olmadı, bir tecrübem olmadı. Kayen içerisinde şu an Blue Diamond kariyerindeyim. Sadece yapılması gerekenlere odaklandığımız için hem Ferhat adına hem benim adına, adımıza maddi ve manevi anlamda çok farklı noktaya giden bir iş oldu. Ve e, yapılması gerekenlerle ilgili en önemli nokta belki de kamptı. Bugün sizlere kampımızdan bahsedeceğiz. Mart ayının e, ilk haftasının hafta sonunda olacak. üç, dört, beş Mart'ta çok önemli bir kamp olacak biliyorsunuz ki Antalya'da. Neden kamp? Arkadaşlar Kayen nedir? Şimdi e, bir işe başladınız, belki çok kısa süre oldu, belki aylar önce başladınız. Şirket, ürün, pazarlama planı, burada alacağınız bilgiler emin olun sizin Kayen yolculuğunuzda çok hızlı e, şekilde adımlar atmanıza sebebiyet verecek.
Evet ve vizyonu çok doğru bir şekilde algılamanıza e, yarayacak. Ve vizyonu doğru algıladığınızda ne iş yaptığınızı ve giydiğiniz gömleğin, kaftanın adının ne olduğunu bildiğinizde masadaki tutum tavrınız, sahadaki gücünüz e, daha da fazla olacak. Gücünüze güç katacak arkadaşlar. En doğru stratejiler, işin doğrularına tutunmaktan bahsetmiştim. Her işin kendine ait bir doğası vardır ve bu doğanın bazı kanunları vardır. Bu işin de bazı kuralları ve kanunları var, bazı doğruları var. İyi haber şu arkadaşlar, öğrenebilirsiniz. Yeter ki öğrenmeye istekli olun. Ve bu noktada Türkiye'de ve dünyada birçok başarılı insan e, burada olacağı için her biri işe ilk başladığı noktadan yaptığı hatalara kadar, ekleme aşamasından katlama aşamasına kadar en doğru neyi keşfettiler, en hızlı stratejiler nasıl, iletişiminden tutun da kişisel gelişimine, liderliğe kadar birçok doğru stratejiyi bu kampta göreceksiniz.
Sizin geçtiğiniz yollardan emin olun ki bizler geçtik. Nasıl stratejiler yapmanız gerektiğini, neleri yapmamanız gerektiğini bizler çok iyi biliyoruz. Bizlerden, e, liderlerden çok önemli şeyler göreceksiniz kampa. Bağ kurmak arkadaşlar. Kayen işi e, ağ kurma işinden ziyade bağ kurma işidir. Sevdiğimiz insanlarla beraber başlarız Kayen içerisine ve ömür boyu gidecek olan bir yolculuktur.
Burada belki de e, ekibinizde olan insanlarla çok daha fazla e, samimi olacaksınız. Sadece ekibinizdeki insanlarla değil, farklı farklı şehirlerden kişilerle tanışacaksınız. Hem onların hem de sizlerin bu ticareti büyütmekle alakalı e, çok önemli hamleleri keşfedeceksiniz kamp içerisinde.
Evet, yani bu güçlü bağla neler başarabileceğimizi, bu takımla dünyayı bile fethedebileceğimizi çok net bir şekilde arkadaşlar bu kampta göreceksiniz. Büyük vizyon, büyük vizyon aynı zamanda büyük resim demektir. Büyük resmi gördüğünüzde e, küçük sorunlar ayağınıza takılan çakıl taşından öteye geçmez. Kısa vadeli olumsuzluklara takılmazsınız. Büyük resme, büyük vizyona doğru yürürsünüz. Büyük vizyonu nasıl göreceksiniz? Ee, başta da söylediğim gibi Türkiye'de çok başarılı liderler orada olacak. Sizler için çok özel eğitimler hazırlıyorlar. Bugünlerden hatta eğitimlerini bitirdiler. E, kampa kadar bunu daha nasıl daha iyi yaparız? Bunun endişesini taşıyorlar. Onun dışında e, Türkiye Operasyon Müdürümüz Kemal Abacıoğlu burada olacak. Türkiye'nin durumundan, dünyadaki durumundan bahsedecek. Dünyada en başarılı iş kurucuları, en iyi takım kurucuları, dünya çapında iş kuran liderler aramızda olacak. Kim bunlar? Stefan Edefors, Manfred Wunderling e, ve Mark Davenport e, bizlerle olacak. Dünya çapında iş kuran bu büyük liderlerden çok harika bilgiler ve stratejiler öğreneceksiniz. Onun dışında e, Avrupa'da üst düzey e, yönetici e, Jason Arfman, Jason Arfman da bizlerle olacak. Bu kadar e, büyük başarılar elde etmiş lider kadrosunu bölgesel bir kampta daha önce hiç kimse görmedi ve bundan sonra da belki görmeyecek. Ama bunlar e, bizim kampımız için e, geliyorlar. E, bize çok değerli bilgilerini ve stratejilerini anlatmak üzere.
Ferhat'ın saydığı isimler şu an kariyerin içerisinde dünyada Red Diamond ve Double Red Diamond kariyerinde olan insanlar. E, dünyada en iyi işi kuran kişiler. Çok yakında da zaten onları Black Diamond kariyerinde göreceğiz arkadaşlar. Büyük vizyon, e, büyük vizyonu büyük oyuncular ortaya koyacak. Ve burada ben size çok önemli bir hamleden bahsedeyim. Belki bu, bu bir sürpriz niteliğinde. E, ürünlerimizle alakalı, sağlıklı beslenmeyle alakalı Türkiye'deki duayen isimlerden birisi gelecek arkadaşlar kampımıza. Ender Saraç. Sağlıklı beslenmeyle alakalı çok önemli bilgiler verecek bizlere. Bunun yanında ekiplerimiz içerisinde bulunan çok çok önemli doktorlardan ürünlerimizle ilgili neden bunları hayatımıza sokmamızla alakalı çok önemli detaylı bilgiler alacağız. Bunlar da bizim bu işe e, daha da bağlanmamızda ana sebeplerden birisi olacak. Ve e, ilham ve karar. Kamp içerisinde birçok kariyerdeki insanı göreceksiniz. Avrupa'nın en genç Diamond'ını göreceksiniz. Bir öğrencinin renkli Diamond kariyerlerine çıktığını göreceksiniz. Part-time birisinin e, Diamond kariyerinde olduğunu göreceksiniz.
E, çok önemli yönetici vasıfları olan insanların, geçmişte çok önemli firmalar yönetmiş kişilerin kariyer işine bakış açılarını ve ne noktalara gittiğini göreceksiniz ki belki bu kamptan döndükten sonra etrafınızda ya acaba bu işi sunsam mı, e, işle ilgilenir mi, kendi kafanızda prestijini sorguladığınız, e, kişilerle aslında çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebileceksiniz burada. Bu da, e, sizin için çok çok önemli anekdotlardan birisi olacak. Ve burada gördüğünüz her şeyin sonucu aslında bir karara sebebiyet verecek. Kayan içerisine başlamak bence bir niyet göstergesi. Her şey karar aldıktan sonra başlıyor arkadaşlar. Karar aldıktan sonra gerisi her şey emin olun ki teferruat. O kararı almakla alakalı burada birçok konu göreceksiniz.
Evet, e, herkesin bu yolculukta sıkıntısı farklı olabilir. Kimi işi ilk kurarken, reklam davet yaparken, sunum yaparken, kapanış yaparken ya da çekirdek kadrosunu yönetme konusunda da bir problem yaşıyor olabilir.
Hı hı.
E, bu kampta aradığınız her şeyi bulacaksınız arkadaşlar. Kendinizi keşfedeceksiniz. Bu hayattan ne istediğinizi belki keşfedeceksiniz. Hayallerinize bu iş sayesinde nasıl ulaşabileceğinizi keşfedeceksiniz. Yani ilham alacaksınız bu hikayelerden.
Kesinlikle.
Onun dışında bazı arkadaşlarımızın kampa gelip gelmeme noktasına kararsızlığından bahsettim ya. Ee, bazı mazeretleri dinlediğimde mesela zaman e, problemi yaşayanlar var. İşte zamanım var, o, o dönem işim yoğun ya da işte maliyet konusunda sıkıntı yaşıyorum diyenler var. Arkadaşlar bu çok profesyonel bir iş. Ee, çok iyi paralar kazanabileceğiniz, servet kazanabileceğiniz bir iş. Popüler olabileceğiniz, kendinizi değerli hissedebileceğiniz bir iş. Her e, büyük yatırımın, e, büyük e, ticaretlerin daha doğrusu büyük yatırımları olur, büyük riskleri olur. E, kayak ticaretindeki en büyük yatırım kamptır ve bu kesinlikle risk taşımaz, sizi batırmaz. Ve harcayacağınız orada birkaç günlük e, zaman size ömrünüzün sonuna kadar belki yönetebileceğiniz bir zaman imkanı tanıyacak.
Kesinlikle.
Oraya harcayacağınız küçük bir yatırım belki tüm hayat boyunca yaşayacağınız finansal problemlere çözüm olacak. Arkadaşlar lütfen e, küçük düşünmeyelim, lütfen büyük düşünelim. E, bu e, büyük kampı, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük kampını en verimli bir şekilde geçirin arkadaşlar.
En büyük kamp.
Hem kendinize ve hem de ekibiniz adına.
Kesinlikle.
Kampa kaç kişiyle gel- gelirseniz gelin, beş kişiyle gelen diyecek ki niye on kişiyle gelmedik? on kişiyle gelen niye elli kişiyle gelmedik diye pişman olacak.
Kesinlikle.
Böyle bir kamp yapacağız arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz.
Kampta görüşmek üzere arkadaşlar.
Kampta görüşmek üzere.
Antalya'da görüşürüz.
Hoşça kalın.